Edince çiviyi söküyoruz ama izi kalıyor. Oysa bu dediklerimizi yaparsanız, bazı koruyucu önlemlere dikkat ederseniz vücudumuza bu çiviler çakılmamış olur, örselenmemiş oluruz ve sağlıklı, mutlu bir ömür süreriz. Hepinize, ailenizle, çocuklarınızla sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyorum.
Mutlaka klorlu su kullanalım. Uygun tuvalet yaparak insan dışkısını yok edelim. Ellerimizi bol su ve sabunla yıkayalım. Gıdalarımızı temiz tutalım, iyice yıkadıktan sonra yiyelim. Klor mikrop öldürücüdür. Sadece suyu temizlemek için kullanalım. Çocuklarımızın ulaşamayacağı kuru ve karanlık yerlerde ağzı iyice kapalı olarak muhafaza edelim.